Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar hayırlı sahurlar tekrardan. Bugün ne yapıyoruz? Bugün baklava yufkasıyla peynirli, kaşarlı karışık gözlemeler yapacağız birlikte inşallah. Bunları da sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Şöyle ben birazını hazırladım. Şu şekilde bakın katladım. Şimdi nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Bir tanesini yine şöyle arkadaşlar yufkamızı iki tane yufkadan yapıyoruz. Sevgili izleyicilerim, şöyle yufkamı açıyorum gördüğünüz gibi bir tanesini şu şekilde sevgili arkadaşlar şöyle enlemesine açıyorum. Tereyağıyla karışık zeytinyağım var burada şu şekilde. Şöyle yufkamın her tarafına hafiften böyle gezdiriyorum sevgili izleyicilerim. Üzerine bunun şimdi bir kat daha koyacağım. Şöyle sizlere göstermek istedim onu da. Şimdi bir tane daha buradan yufkamı alıyorum arkadaşlar. Bakın bunun üzerine aynı şekilde kapatıyorum. Yani iki tane yufkayla şu şekilde görmüş olduğunuz arkadaşlar şu peynirli gözlemelerimizi katmer şeklinde yani yapıyorum. Sonra da hepsini sırasıyla pişireceğim. Çayımızı demledik. Rabbim hepinize ağız tadıyla hayırlı iftarlar, sahurlar nasip etsin inşallah. Böyle bir de sizlere kısa video yapıp göstermek istedim. Bilmeyen yapmayanlar için fikir olur inşallah. Şöyle arkadaşlar bakın. Şimdi orta kısmına şöyle rendelemiş olduğum kaşarımdan ilave ediyorum arkadaşlar. İstediğinizi koyabilirsiniz içerisine. Kaşarlı, beyaz peynirli sevgili izleyicilerim. Kıymalı da çok güzel oluyor. Kıymalı da yapabilirsiniz. Hamur yoğurmak istemeyenler için, hamurla uğraşmak istemeyenler için gece kalkıp da arkadaşlar böyle bakın şu şekilde ben beyaz peynirle karıştırdım hepsini. Dediğim gibi damak zevkinize göre yumurtalı, kaşarlı, peynirli de yapabilirsiniz. Arkadaşlar o da çok güzel oluyor. Arasına kaşarı koyduktan sonra üzerine şöyle çırpılmış yumurta da gezdirip kapatabilirsiniz. Ben şimdi şöyle kapatıyorum. Bakın sevgili izleyicilerim, iki tarafından şu şekilde kapatıyorum.
Çok fazla yağlı da olmuyor arkadaşlar. Çok güzel olacak, çıtır çıtır. Şöyle şu uçlarını da bir hafiften yağlıyorum ki de iyice yapışması için arkadaşlar. Sonra da kenarlarından şu şekilde kapatıyoruz. Bakın. Şöyle kapatıyoruz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Ben 3-4 tane yaptım zaten. Bunu da sizlere göstermek için şöyle en sona bıraktım. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi sırasıyla pişireceğim. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şu şekilde. Şöyle yaptım arkadaşlar. Hazırladım. Şimdi bunları sırasıyla pişireceğim. Sileksimin fişini taktım. Yavaş yavaş pişireceğim ve sizlere göstereceğim nasıl olduğunu inşallah. Birlikte hem bakacağız, hem öğreneceğiz, hem yapacağız inşallah. Evet arkadaşlar. Şöyle katmer gözlemelerimi bakar mısınız? Öyle güzel kızarıyor ki de çıtır çıtır pişirmeye başladım. Nefis oluyor arkadaşlar gerçekten. Yani hamurla uğraşmak istemeyenlere çok güzel, çok ilaç gibi tarif yani. Şöyle bakın. Ağır ağır çevire çevire pişirdiğimiz zaman arkadaşlar hiç hamur falan da olmuyor içerisinde, korkmayın. Bakın. Nasıl kabarıyor gerçekten. İçi doluyor yani. Şöyle bakar mısınız? Çok lezzetli, çok güzel oluyor. Hem de yapımı çok kolay. Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız? Fosur fosur kabardı, şişti iyice. Mis gibi de tereyağı koktu. Evet arkadaşlar, katmerlerimi yaptım. Şöyle şunu da hatta fazla kızarttım biraz. Çıtırtısını sizlere göstermek için şöyle bakar mısınız?
Nefis oldu arkadaşlar. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Beyaz peynirli de sadece yapabilirsiniz. Kaşarlı da yapabilirsiniz. İçerisine istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Çok sıcak olduğu için elime alamıyorum. Şöyle bakın arkadaşlar. Çıtır çıtır. Evet sevgili izleyicilerim. Yapanlara, yapacaklara afiyet, şifa, ilaç olsun. Sizlere de bugün bir fikir amaçlı göstermek istedim. Bu baklava yufkasıyla yapıldığını gözlemenin <clears throat> kolay tarif arayanlar, hamurla uğraşmayanlar için, uğraşmak istemeyenler için çok güzel oluyor. Çok da lezzetli oluyor. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, sıhhatli, huzur dolu ömürler diliyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.